Merhaba arkadaşlar. Gece yarısı çok kötü bir haber aldım ve hala onun etkisindeyim. Volkan Konak 58 yaşında kalp krizi sonucu Kıbrıs'ta sahne alırken kalp krizi geçirerek yaşama veda etti. Gerçekten bu ülkesini seven, çocuklarını seven, gençliği seven bir insandı. Haklının yanında, doğrunun yanında idi. Gerçekten çok üzgünüm. Bana hala Facebook'un yaptığı şakalarmış gibi geliyor ama maalesef değil. Keşke öyle bir şey olsaydı ama maalesef değil. Ailesine, çocuklarına, eşine başsağlığı diliyorum. Gerçekten bir Atatürkçü, bir devrimciyi, Atatürkçüden ziyade dediğim gibi çocukları, gençleri seven bir insanı yitirmenin üzüntüsü, duygusu içindeyim. Ölmesi gereken bazı insanlar hayattalar. Ama onlar öldükleri zaman hayırla mı anacağız? Dua mı edeceğiz, beddua mı edeceğiz? Orasını Allah bilir. Yani çok üzgünüm arkadaşlar. Kelimeler kifayetsiz kalıyor. 58 yaşında Kıbrıs'ta sahnedeyken ölmesi gerçekten üzücü. Hoşçakalın arkadaşlar. Hepinize iyi bayramlar. Tabi bayramlar ne kadar iyi olabilirse. Hoşçakalın.